Sese doğru yepyeni bir Among Us videosuna doğru gelin gençler. Ee, bakın kaç kişiyiz burada. Emirman var, Ümidi var.
Şey
Ondan sonra Ozan burada, Emcan burada. on kişiyiz ve iki impostor olacak.
diye bağırıyor. Biri de, biri de sese doğru diye bağırıyor kesin.
Başladık şu anda, mikrofon kapalı, crewmate oldum. İki tane impostor var. Ee, mikrofonlarım da kapalı. Şu anda mikrofon açık olanlar var. Ee, görev yapacağız bol bol. Kimlere takılsam bilemedim. Dur şunu kullanalım hemen. Hop hop hop. Şunu seviyorum ya. Şu oyun güzel. Hop kaçırdım. Hop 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 hop. Hop. Meteorlara ölüp. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Uy. Emcan korktum Emcan. Aha. Ben Emcan'dan şüphelendim gençler. Emcan çünkü çok fazla impostor oluyor. Ben hiç olamıyorum. Şöyle. Aa!
Kim reportladı?
Geçmiş olsun. Ya Talha'ya güle güle. <laughs> Talha. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, Cadılar Bayramı şeyi yapmışlar. Fark ettiniz mi onu?
Kardeş biz
evet. Cadılar Bayramı teması var gençler.
abi,
Abi sen
Efendim.
E niye öyle konuları değiştiriyorsun?
Efendim?
Kurban Bayramı temasını görmedin mi?
Emrecan.
Kurban Bayramı ya Allah için.
Emrecan.
Ha?
Hasan abi niye böyle bir rahat rahat şey konularla?
Evet Hasan abi, katil, Hasan abi oyla.
E artık saçmalamayın. Hayır, videoda videoda anlatıyordum. Aa dedim ne güzel, o ara denk geldi yani.
Beyler ben ben reportladım. Ee, bu hani şey bilgisayardan kameralara baktığımız oda var ya, orada bir leş gördüm.
Ya bir şey, elektrik odasındakiler kimlerdi? Onlar öldü mü ya birisi?
Yo ben
Talha vardı. Talha.
Ben öldüm, kameranın oradaydım. Patlattı.
Sen sus la öldün.
Allah sen kapat
Abi Fatih de ölmüş. Ben daha yeni gördüm onu. İki kişi ölmüş.
Bak dayı öldü.
Dayının öldüğünü gördünüz mü?
Yo.
Yo.
Oha o zaman onu kimse reportlamadıydı daha. Oğlum iki kişi çok zor lan. Aramızdan birini
Ben mikrofonu kapattım.
Ben içgüdülerime güvenerek oy vereceğim ya.
Aha Emirhan.
Oha Oha!
Oha!
Bayılmış. Oha!
Emirman peşinde. Emirman'da kesin pislik var gençler. Emirman'da kesin pislik var.
Emirman benle beraberdi. Elektriğe girdik beraber.
Kesin pislik var Emirman'da.
Bak konuşmuyor da Hasan abiye vermiş.
Vay arkadaş, Emirman'ı gördünüz mü ya?
Görevler az mı beyler? Bana onu söylesenize be.
Biraz öyle olmuş.
Bir gezeceğiz mi arada?
Yalnız ben Ümidi'den çok kullanıyorum. Çünkü bana konuyu değiştiriyorsun falan diyerek üzerime attı gibi geldi.
Dayı, Öldün ya sen hala görev yapabiliyorsun ha.
Yap görevi. Aa biri geldi. Kim? Hayır. Aha. Anam ödüm patladı var ya.
Ben, ben direkt size net info veriyorum. Eyüp nerede Eyüp nerede
Oğlum çok hızlılar ya.
Elektrik odasında buldum abi.
Elektrik odasında tek Eyüp vardı. Eyüp öldü.
Hayır abi yanımda Eren vardı. Eren vardı.
Ben gördüm Eyüp.
Tamam, Eyüp Tamam bak size
Beyler yine mi iki kişi ölmüş?
Emir...
katili söylüyorum. Eyüp direkt katil abi öldürdü. Önceden öldürdü, kendisi reportladı.
Abi bir şey diyeceğim. Ben elektrik odasına
Beyler iki kişi mi, iki kişi mi öldü?
Ya Ümit abi rol yapma. Kesin diğer katil de rol yapma Ha?
Bir şey diyeceğim. Emrecan abi. Ben hiç elektrik odasına gitmedim.
Bak ben size bir şey Ümit Alırım.
Beri daha yeni gittim.
Bak Ümit abinin sesinde yok iki kişi de mi ölmüş lan diyor ya. Ya Ümit abi ya da
Lan başta başta Eyüp öldürdü, reportladı diyor.
Bir dakika, bir şey- bir şey diyeceğim.
Şimdi bana nasıl
Tamam abi iki tane katil
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bak sen çok konuşuyorsun. Ben senden mesela şu an acayip şüpheleniyorum.
Bir dakika. Beyler, Çözeriz bir dakika. Ozancım.
Tamam.
Ozan.
Efendim abi.
Katil misin?
Hayır abi, katil olsam seni zaten gelir oksijen odasında öldürürdüm.
Tamam. Ödüm patladı, arkamdan geliyordun o anda var ya, iyi ki durdurdunuz yani. Öleceğim diye çok korktum. Ben, ben de vallahi bir Ümit'ten bir şüpheliyim.
Ben, abi Ben de Ümit abiden yok.
Konuşmaları çok şüpheli.
Ben de Ümit abiden şüpheliyim.
Ama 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 sadece şüphe.
Yok, kim ölmüş falan.
Yani herhangi bir şey görmedim. O yüzden çünkü
Abi şöyle bir şey.
Eyüp ve Ümidi'den şüpheleniyorum.
çünkü Emcan'da da Emcan'da da pislik olabilir.
saçma sapan Adam yakacaksın.
Abi şöyle söyleyeyim.
Oğlum-
Eren'i öldürürdüm ben eğer katil olsam ve
Evet abi, ben
Eren, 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 Eren senin
Hayır bak şimdi-
Efendim abi?
güvenini kazandı oğlum, inanma lan.
Abi, Elektrik odasında baş başa kaldık, beni öldürebilir de öldürmedi ama beni.
Abi, ne alaka zaten ön-
Tamam da şimdi-
Emrecan reportu sen mi verdin? Sen mi gördün ölüyü?
Evet. Yo.
Hayır. Eyüp.
Hayır ben gördüm. Elektrik odasında buldum abi.
Kim verdi?
Girdim, elektrik kesilmiş zaten. Girdim.
Oo, o, o zaman Eyüp garanti.
Evet.
Abi ne alaka, Eren yanımdaydı.
Ümit abiye
Eren yanımdaydı.
Abi ben Eyüp abiyi gördüm ama.
Eren'i
Hani beni öldürebilir de öldürmedi.
Ne yapıyoruz beyler? Oy veriyor muyuz?
Eyüp- Eyüp'ü Eyüp'ü gören oldu mu?
Ben,
Ben gördüm abi.
Yok abi ben
Nerede gördün Emrecan abi?
Neredeydi Eren? Eren neredeydi?
Ya, Ben bir şey diyeceğim.
Elektrik odasındaydık.
Ben bir şey diyeceğim.
O zaman ben oyumu Eyüp'e veriyorum bakalım.
Ee, Ben Ümit'e oy veriyorum abi. Niye biliyor musunuz?
Ben de Ümit abi oy
Ama niye niye? Ya çok konuştu be. Yani böyle bir yani gereksiz e, böyle şey mental manipülasyon yapıyor gibi.
Evet, abi Ümit abi çok belli ya. Ya abi şundan belli değil mi Hasan abi? Hasan abi şundan beri arkadaş aa iki kişi de mi ölmüş? Aa.
Bilmiyorum yani ben-
Lan salak, ilk defa ilk defa iki kişiyle oynuyorum.
Aha.
Hadi hadi katil hadi. Hadi.
Eğer değilse yalnız Emrecan sana da danacağım söyleyeyim.
Tamam ama orada dili olup olmadığını anlayamıyoruz işte abi, o yüzden beni öldürme.
Tamam.
Bak animasyonu kapatmışım.
Devam ediyoruz gençler. Ümidi attık. Bilmiyoruz tabii.
Görevini yapmaya yapsın Ümit, abi.
Ümit miydi, değil miydi diye.
Katil değilsen görevini Yap, katilsin büyük ihtimal.
Benim görevler bitti.
Eren'den bir kıllandım gençler. Öldürürse beni. Çok tırsıyorum şu anda, çok gerildim. Eren. Hoparlörüm kapalı değil mi? Kapalı. Tamam, ben görevlerimi yaptım o zaman. Değil mi? Şu anda ben bütün görevlerimi yaptım. Yanlış mı görüyorum? Ana melek şeyi kapatmış, kapıyı kapatmış, beni öldürmeyin beni. Açıldı tamam. Aa, zaten her yerde hayaletler var, bir şeyler var. Tırsıyor e. Çok tırsıyor e. Şimdi Eyüp, e, Ozan Baba, bunlardan biri katil. Ama kim? Emrecan'dan çok pis şüpheleniyorum ama. Takılmam lazım birilerine gençler peşine. Tek ayrı gezersem çünkü kesin beni şüpheli görecekler. Net yani. Ozan'a bir takılayım bakalım. Dur. Ya Emrecan'dan çok tırsıyorum. Yok Emrecan olmaz. Ozan'a takılacağım ben. Neredesin Ozan? <laughs> Ozan!
Ya Emrecan mı acaba ya? Ozan dur bak, beni çekiyorsan oraya Ozan. Çok kızarım bak. Beni çekiyorsan oraya çok kızarım. Beni çekiyorsan oraya çok kızarım. üç yüz seksen bir yirmi sekiz, üç yüz seksen bir yirmi sekiz yaptık. Çık. Ah değilmiş, tamam, bir tane daha var. Aa, hala ölmedim ya. Çok şanslıyım şu an. Çabuk gitmem lazım yalnız. Eren.
Abi.
Abi what? What? Ümit! Ümit nasıl yakaladım seni?
Var ya Hasan abi.
Ben yalvardım Ümit abice. Sen mi yakaladın
sizi, abi? Sizi sabotaja boğdum boğdum. Saniye başı bastım. Sinir ettiniz beni. <laughs> Beni niye öldürüyorsunuz ya?
Ya ama tahmin ettik ya.
abi
Tahmin ettik yani.
Abi orada Emrecan Eyüp'ü gördüm. Kesti, kendi report etti diyor, bana oy atıyorsun. Yazıklar olsun.
abi Ses tonun o kadar belliydi ki.
Ama bak ben ben Eyüp'ü ne, ne gördüm, ne bir şey yaptığını gördüm ama senin ses tonundan seni.
ya ben kendimi kurtarmak için Eyüp'ü satayım dedim de o da olmadı.
abi öyle Bir sattın ki ya.
<laughs> Ama Eyüp bak kazandık.
Harbiden abi direkt sattın.
O kadar sabotaj yaptım ki bunlara.
abi,
Yani de beni kesmezsiniz ki böyle bir şey olmaz Eyüp mü?
Emrecan abi bilerek tek bulmak istedim.
Güzel.
O şey yapıyordu, bayağı şey yapıyordu.
Hadi yeni tur.
Yalnız Ümit'in hepsi yakaladım, gördünüz mü? Ya sesinin tonundan anlarım. Ama Eyüp'ü hiç görmedim ya. Tahmin de etmedim açıkçası. Benim ne görevim var? Bir dakika. Ee, dur şurada bir görevim var. Elektrik bölümünde. O şöyle aşağı ineceğim. Hemen sağ tarafta admin'e bir gireyim. Şöyle dur, kapatamadım. Ya kontrol kontrol etmeyi tam şey yapamadım.
Yaptık.
Mavi maviye, kırmızı kırmızıya, sarı sarıya, pembe pembeye.
Efendim
Dayı mikrofonunu kapat.
Anam. Ahmet Reis dur, korktum. Hop. Anam ölü var. Beyler selamun aleyküm. Pembeye güle güle olmuş elektrik odası.
Aha.
Aha. Ya Ümit abi biz biliyorduk.
Ozan, ha bu Ozan. Ozan'mış.
Ümit abi de biz biliyorduk Ümit abi. Değil mi?
Ozan baba ölmüş.
Evet ve ben
Ozan rahmetli olmuş.
Orada...
Hasan abi sen mi verdin reportu?
Ben verdim.
Hasan abi katil Emrecan.
Ya he.
Evet. Hasan abi katil.
Gençler, Elektrik.
Ama ben, ama ben bir tek ama ben bir tek Talha'dan şüpheleniyorum çünkü elektrik odasından tek gelen Talha'ydı. Sağa doğru.
Ben,
Ben, Emrecan'ı gördüm. Emrecan yanımdaydı.
Ümit abi Geldiğimiz yere doğru gelen tek adam Talha'ydı, bilmiyorum.
da yanımdaydı. Yok yok Talha değildir ya. Zannetmiyorum.
Abi oradan geldim, bilmiyorum.
ben Yukarı gittim abi. Görevi yaptım aşağıdaki.
Talha sen misin? Gitti. Sen sen doğru söyle bak. Şurada yabancı yok ya.
Hasan abi sen acayip şüpheli davranıyorsun.
Hasan abi
oğlum saçmalama. Şüpheli müpheliydim.
Hasan abi çok şüpheli davranıyorsun.
Gençler, benim, Benim elektrik görevim vardı. Tamam, tam elektrik görevine gittiğim anda orada gördüm direkt.
Emrecan ben Hasan abiden şüphelendim.
yani benden, ha, benden, Tamam benden
sen.
ben, ha, yok, Doğru söylüyor ya, doğru söylüyor.
şüphelenenler direkt takılsın peşime abi. direkt takılsın peşime yani.
ya ben,
Ben ses, algılayabiliyorum.
skip, ben Skip vote dedim çünkü orada kimseyi de görmedim.
ben skip,
Yani hani
ben atla diyeceğim. Ya şimdilik kimseye oy veremiyorum ya.
Ben kimin olduğunu biliyorum.
ya, he.
Beyler iyi bakın etrafa. Mikrofonları da kapatın.
Ümidi sakın katil olduğunu söyleme bana. Aha.
Beyler. Şimdi bir dakika. Talha. Talha Ya kendini savun ya da kardeşim katilsin.
Efendim abi. Abi içeride Eren vardı.
Beyler, Yine elektrik odasının oraya geldim. Tamam mı? Bir baktım ölü var, yanında da Talha geziyor.
Abi,
Bak net söylüyorum. Ben bunu gördüm. Siz oradan yorum yapın.
Abi bak dediğin doğru ama içeride Eren vardı. Ben içeri bir girdim.
Tamam.
Eren içerideydi. Yerde de ölü
Emrecan da Talha diyordu. Talha Emrecan'ı
Tamam Eren, Eren ne yapıyor o zaman? Eren ne yapıyor?
Abi ben yukarı çıktım bir anda ölüyü gördüm, sen de hemen reportladın.
Eren, Eren
Ya nerede hemen? Ben girdiğimde içeride Talha vardı. En az beş saniye geçti. Niye orada rapor, report vermediniz?
Abi, Eren arkadaydı. Ben report diye gidiyordum.
Görmedim ölüyü.
Bir anda gördüm ölüyü.
Ben ölüyü görmedim.
Gölge düşüyor ya oraya.
Nasıl görmedin ya?
Anlıyorum. Abi oraya gölge düşüyor ya ileride.
Gençler bak Talha'yla Eren'den şüphelim. Eren'i görmedim ama Talha'yı net içeride gördüm, geziyordu yani.
Abi Eren arkadaydı. Vallahi arkadaydı.
Abi ben, Ben gördüğüm, ben gördüğümü biliyorum.
Hasan abi, ben de Ben Hasan abiye güveniyorum. Talha'ya oy vereceğim.
Ben
Ama Hasan abi Saniye...
Ama, diğerini bilmiyorum. Bak Eren mevzunu bilmiyorum. Eren o odada mıydı?
O odadaydı, arkadaydı abi.
Abi, orada görmesi, görmemesinin imkanı yok ki, nasıl görmeyecek?
abi Yukarı çıktım tam görevi yaparken aşağı iniyordum.
Diyorum ya abi, Eren öldürdü işte.
Ölüyü gördüm, sen de hemen report.
Bak, Talha ilk katil, benim ikinci şeyim Eren'de.
Kesin, kesin. Bence direkt Talha. Direkt, direkt,
İkisi de bak, ikisi de sıkıştırmış da olabilirler ha.
Aynen.
Verelim, verelim Talha'ya
İkisi sıkıştırmış olabilirler.
Ben,
Talha'ya basıyorum ben.
Aha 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 oha.
Oha.
Bu bir katil hareketleri.
Ama eğer eğer değilsen de vallahi gördüğümü söyledim Talha. Yapacak bir şey yok. Hakkını helal et yani.
Şimdi bilemeyeceğiz Talha mı değil mi?
Evet bilemeyeceğiz. Kapat. Ya başka şu Eren'den şimdi şüpheleniyoruz ister istemez. Yalnız kimse görev yapmıyor mu ya? Ben bütün görevlerimi yaptım, bitirdim. Millet hala... Aha kim gitti? Siyah. Siyah kim?
Abi oksijen odasında buldum.
Ümit gitmiş.
Tam görevi yaparken görevi yaparken ölmüş.
Bir dakika. Kim konuşuyor? Kim konuşuyor?
Eren.
Eren.
Eren mi? Ee, şöyle bir info veriyorum. Ben, Ümit abi arkamdaydı, Eyüp arkamdaydı. En sonda Eren vardı. Dört kişi geliyorduk. Biz Eyüp'le yukarıdaki oksijene gittik. Eren'le Ümit abi aşağı gitti. Ahmet de yanımdaydı. Fatih dayıyı hiç görmedim. Bence Eren. Bana güvenin. Ben Eren olduğundan bayağı şüpheliyim. Çünkü ikisi hiç ayrılmadı. Birlikte gidiyorlardı.
Ben de şöyle bir görev ver- şey info vereyim. Eren görev yaparken böyle iki saniyelik görevi böyle on saniye falan bekledi, sonra sabotaj geldi zaten.
Bakalım.
Basıyorum ben o zaman.
Egzantrik bilemedim ya.
Basıyorsun öyle yine mağrur. Hadi abi basın.
Ben verdim oğlum oyumu.
Fatih dayı vermedi.
Dayı ver.
Eren'e elveda diyoruz.
G G.
Eren değilse
G G bro.
Bitti bitti.
Ve
Ya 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 ya.
Eren.
Talha beni öldürüyorsun niye?
Eren.
Hasan abi yanında niye öldürüyorsun?
Eren
Yes işte bu!
Ya Eren.
İşte bu!
Hasan abi Sherlock Holmes. Hasan abi Sherlock Holmes gibi adamsın vallahi.
Vallahi var ya efsane çözdük ya mevzuyu.
Emirman
Hasan abi.
Oy.
Takip
Eyvallah.
Hasan abi, Eren orada eğer Eren benimle hareket etseydi seni de öldürecekti orada.
Abi
Eren gitti arkaya görev yapıyor orada. Ne yapıyorsun?
Ben var hep şeyi düşünüyorum ha.
Ben adam öldürmüşüm.
Emirhan, Emirman, Emirman Eren'i çözdüğünde Ümit abi mikrofonu kapalı bir şekilde helal oğlum, helal lan falan diyor.
Ha baba süper çözdük yalnız ya.
Emirman'a dedim böyle helal olsun.
Hasan abi var ya tam benim ölümün orada Talha'ya denk gelmem çok iyiydi ha. Yok bulamazdım.
Aynen ya var ya.
Aynen abi.
Bu crewmate olarak da birçok şey öğreniyorum ya. Şimdi bakalım. Eyüp olabilir mi? Çünkü genelde orada bekleyenler bir süre bek... Dur ben bu arada görevlerimi yapayım ya. Weapons'ta bir görevim var. Weapons. Ben görevime gideyim. Ozan, Ozan lütfen. Ozan. Ha, tamam. Download. Allah'ım bu download uploadlar çok uzun sürüyor. Ozan öldürse beni öldürürdü. Emcan arkasından gidiyor. Ümit de arkasından. O yüzden öldürememiş de olabilir Ozan. Emirman lütfen. Emirman lütfen. Emirman lütfen. Oy ödüm koptu Emirman var ya.
Valla ben de sen öldürdün sandım.
Beni beni izliyor terbiyesiz ya, arkada bakıyor. Benzin doluyor mu dolmuyor mu diye.
Beyler. Ozan Ozan babayı gördüm.
Ya bir şey söyleyeceğim. Habire de olan Ozan'ı oluyor.
Nerede gördün? Ümit abi nerede gördün? Ümit abi nerede gördün?
Vallahi.
Kim reportladı kim?
Ozan babayı hani şu şey görevi var ya ya bu mikrofonu oynatıyoruz da ses doğru çıkıyor.
Ha, communications.
O odada gördüm, yerde yatıyordu kral.
Ya
Dedim vay yazık.
Vallahi gençler e, hani şöyle söyleyeyim, ben değilim Emirman da değil. Çünkü görev yaparken Emirman beni takip etti.
Evet.
Ama öldürmedi, öldürebilirdi.
Ya ben de şunu diyebilirim. Emrecan'ı gördüm. O görevi yaptı. Oradan sonra çekti gitti. O da benim yanımdaydı yani.
Aynen.
Ben onu biraz da ben onu takip ediyorum.
Ümit abi istesem öldürürdüm.
Sen bekle lan.
Bir şey diyeceğim.
O zaman tamam.
Ee, Eyüp'ü görenler oldu mu? Eyüp hakkında
Yanımdaydı Eyüp
Ben
benim biraz
benim.
görmedim.
şüphelerim var ama.
Eyüp aşağı taraftan yukarı doğru geldi.
Şüphelerim varsa Eyüp, Eyüp'ü şüphe alıyoruz o zaman ama şimdi oy vermeyelim.
Ben kart
Ya ben
Aynen.
görevinin oradaydım bu arada.
atla diyeceğim daha çok
Eren?
Ben geçtim
Tamam,
erken ya.
abi, geçtim oyu. Hadi.
Sanki bana görev
Geç abi geç geç geç.
Kimse bir şey görmemiş.
yapmıyormuş gibi geldi ama Eyüp'e dikkat edin diyeyim. Ben bana öyle geldi.
Tamam o zaman.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim gençler.
Tamam.
Şu görevleri yapın, gözünüzü seveyim ya. Ben bütün görevi bitiriyorum.
Vallahi ya. Artmıyor.
Abi evet bak ölüler de görev yapabiliyor ya.
Herkes geziyor.
Sabahtan beri koştur koştur görev yapıyorum ya.
Kapattım gençler mikrofonu.
Ölüler de yapabiliyor görevi.
Kapılar kilitlendi. Allah'ım burada kaldım. No no sakın ha Talha. Of çok korktum. Şu aşağı ineyim. Orada bir görev var. Yok bu değil. Eyüp'le Emirman. Kaçmam lazım. Ay hiç kimsede bir tahminim de yok yalnız. Emirman olma. Hayır Emirman sakın. No Emirman öldürme beni. Sakın öldürme beni Emirman. <laughs> Sen sen. Sensin diye tırsıyorum Emirman. Ya nasıl hızlı koşuyor bu çocuk? Hayır. Oy.
Abi
Oğlum ko
Bir şey
ben abi Eyüp'ü Eyüp'ü benden çıkarken gördüm.
kovalamasana beni. Terbiyesiz Emirman. Terbiyesiz. Ödüm patladı.
Emrecan abi, Emrecan
Hasan abi Eyüp'ü benden çıkarken gördüm.
Emrecan abi bir şey diyeceğim. Emrecan abi ben de bir şey diyeceğim. En son kimdi?
Abi bak Mete bak Ümit abi.
Emirman bak.
Abi bir dakika.
Ben
Herkes herkes konuşmasın, karışıyor.
Bir şey söyle, ben çok çok net kanıtlayacağım. Emirman beni en son takip ediyordun, Medbay'e girdim ya.
Tamam.
Evet.
Emrecan abi yoktu orada. Vent'ten çıktı. Ben, neden Medbay'de?
Abi ben Medbay'de falan değilim. Ben
Yo, Emrecan abi gördüm ben.
Bir şey diyeceğim.
Emrecan abi
Evet, Eyüp Eyüp Vent'e girdi.
Nerede gör? O zaman bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir, bir şey diyeceğim.
Beyler beni konuşturuyorsunuz.
Vent'ten çıktı. Bak.
Ya oğlum Ümit raporlamış. Bir susun da adam konuşsun.
Öncelikle aynen bir söyleyeyim.
Harbiden ya abi.
Beyler siyah Ahmet Reis'i gördüm. Bu hani üç tane görev var ya yan yana üst tarafta. Bir odanın içine giriyoruz böyle derinlerine. Orada
Evet.
Evet.
sağ tarafta yerde yatıyordu.
Şüphelendiğin
Ben abi ben
Kim vardı?
kimse yok mu?
Kim vardı abi? Başka?
Abi
ben bak ben size net info veriyorum abi. Eyüp Vent'e girdi. Ben Emirhan'ı gördü hatta Emirhan beni. Ben Medbay'de falan değil.
abi bir şey diyeceğim.
Söyle.
Elektrik odasında mıydı öyle? Böyle üç şey vardı ya.
Evet.
Ka- Heh, o zaman bir şey diyeceğim.
Haydi.
Emrecan abi vent'e girdi, Medbay'den çıktı. Ben çünkü ilk girdiğimde
Ya Allah aşkına yapma ya.
Ya
Abi bir şey diyeceğim.
Ne alakası var ya?
Diğer, diğeri de
Emrecan.
Ben Emrecan abiden şüpheleniyorum bu arada ya.
Emirman. Bir şey diyeyim mi? Diğeri de
Lan
Bunu söyle.
Emirman bu arada.
oğlum adam gözümün önünde Vent'e girdi. Beyler gözümün önünde Vent'e girdi lan.
Abi bir şey diyeceğim. İlk başta neden çıktı dedin o zaman, şimdi girdi diyorsun.
Ya Eyüp.
Ne fark ediyor? Girdi çıktı.
Abi bir şey diyeceğim.
Eyüp Eyüp.
Ya bak Emirhan'ı dinle.
Emirman'la Emrecan bu arada.
Emirhan'ı dinle. Emirhan'ı dinle. Emirhan bir akıllıca söyle.
Ya aynen aynen ya Eyüp. Ben
Emirman'ı
Ver Eyüp'e.
Eyüp'e Eyüp'e
Abi bir şey diyeceğim.
ya ben.
oy veriyorum.
Neden?
Ver Eyüp'e. Eyüp'e ver ya. Vent'e girdi
Eyüp değilse
Bir şey
gözümün
Emrecan abinin olduğunu
diyeceğim.
önünde ya.
düşünüyorum ama Eyüp değil.
Emrecan abi de Emrecan abi değilse ben bir şey bilmiyorum.
Ay, Emrecan kadarımda Eyüp'e verdim.
Bir dakika. Emir, e, Emirman sen ne düşünüyorsun?
Abi Eyüp. Eyüp. Çünkü ben ilk başta zaten task yapma dedi.
Abi bu arada
Emrecan abi yukarıdan geldi. Yo gelmedi dedi. Medbay'e girdi.
Aynen öyle abi. Yalan atıyor.
Girmedim dedi. Bence Eyüp. Ben ee, Ümit abinin atasözüyle cevap veriyorum.
Yalnız ya bir şey
Yav iyi. Bence Eyüp.
Ya iyi diyorum.
söyleyeceğim. Hepsini geçtim Emirman. Sen beni niye kovalıyorsun abi? Onu söyle.
<laughs> Abi seni takip ediyorum. Bakıyorum
Niye takip ediyorsun beni
Hadi Hasan abi, Hasan
eğer yapıyorsun yapmıyorum diyor.
sen sürekli ya?
abi.
elli tane görev yaptım
Hasan abi hadi oy ver.
Abi
dibinde. Sen beni niye? Yakalasan öldüreceğim mi?
Hasan abi de tamam hadi.
Ne yapacağım? Ben senden de şüphelendim şimdi.
Hasan abi
hadi beyler.
Abi bilemeyeceğim Hasan abi.
hadi oy ver ya.
Kaç benden.
Tamam.
Tamam hadi.
Abi bu arada ben değilim, Emrecan abiyle Emirhan.
Peki.
Ya yok artık
Ya
Çok koru bir şey diyeceğim.
ya.
Evet olabilir bu arada.
Görmediği halde çok korudu, onu
Olabilir olabilir.
Emrecan
Tamam beni
söyleyeyim ben.
Eyüp, Emrecan Eyüp değilse senden çok şüpheleneceğim.
takip et. Tamam beni takip edin.
Çocuğa çok oynadın.
Beni takip edin. Beni takip edin.
muteleyelim, muteleyelim.
Mikrofonumu kapattım gençler.
Bakalım.
Em, e, Eyüp'a güle güle dedik.
Ha şimdi bilemeyeceğiz ki ama neyse.
Elektrik odasında sol alttan girip elektrik odasına gitmem lazım. Ne kadar çok görev var elektrik odasında. Kimseyi de göremiyorum hala. Ee, elektrik odası şurası. Tamam. Yine elektrik odası ve yine bir ölü gençler. Mavi Emirman güle güle.
Hasan abi elektrik odası neredeydin?
Efendim?
Ben sabahtan beri kamera odasındayım.
Ya o kadar Eyüp'ün
E, tamam.
Ben gördüm Emre'yi.
üstüne oynat.
Sabahtan beri değil, yeni geldin abi.
O zaman Emrecan bak bak direkt
Ben bu arada Emrecan abi olduğunu düşünüyorum.
Tamam yeni geldim ya. İki dakika oldu yani.
gençler bak.
Vay arkadaş.
Ben bütün görevlerimi yaptım. Tamam, en son elektrik görevim kaldı. Dedim ki elektriği de yapayım. Geldim baktım mavi Emirman yatıyor yerde. Emir, Emrecan da bana
Bir şey diyeceğim. Hasan abi niye
Hasan abi.
sallıyor şu anda.
hep report?
Abi
Kesin.
Hasan abi, ben, Hasan abi.
Hasan abi niye hep report diyor ya? Hasan abi hep
Hasan abi.
bir dakika net bir şekilde ben söyleyebilir miyim kim olduğunu?
report diyor.
Ben bir şey sormak istiyorum beyler. Şimdi Eyüp katilse bile bilmiyoruz değil mi?
Sor abi.
Evet eğer bir katil
Evet, bir,
Yok abi.
yaşıyor olabilirse.
bir tane daha katil var
Şu an iki
Aa
demek ki.
katil yaşıyor olabilir.
Emirhan ölmüş. Emirhan ölmüş.
Abi ben kim olduğunu söyleyeyim mi katilin?
Hani Emirhan katil lan?
Ha, Katil Emrecan abi.
Talha söyle.
Ya.
Aa, o değil ya, ben gördüm ki
Biliyor musun abi?
Tam ispatını
ben
Kamera odasına geldi.
söyle.
Kamera odasına geldi.
Abi ben...
Yarım saat durdum dedi ya abi.
Evet.
Ya Eren ne diyor?
Kamera odasında
Eren sen ne diyorsun? Eren de vardı kamera odasında.
Abi ben seni gördüm. Kamera
Tamam
bir anlatmak
odasındaydım.
işte.
istiyorum bir dakika. Bir dakika.
Talha,
Kamera odasına geldi
Vallahi Emrecan çok
Talha ile Hasan abi ya.
abi.
Talha ile Hasan abi ya.
Yok artık.
Kameranın tuşuna basmadı. Bak kameraya basmadı. Orada bekledi abi yarım saat.
Tamam.
Sonra beni öldürecekti.
Ya yarım saatle bekledim. Yeni geldim oğlum.
Beni öldürecektin. Beni öldürecektin. Ben kaçtım abi.
E ben öldürmemişim demek ki.
Tamam mı?
Tek bir katil yaşıyorsa katil ben olamam ki oğlum.
Vallahi ben Emrecan'dan yana oyumu kullandım.
Beni tek bir katil yaşamıyor ki. Şu an iki tane katil yaşıyor bence.
Bak.
Ümit abi Talha'ya oy ver bana inan.
Birkaç sebebi var.
Talha'ya oy ver bana inan Ümit abi.
Ben Emrecan abi olduğunu düşünüyorum.
Ya ben beyler ben emin olamadığım için boşa attım.
Lütfen beni dinleyin. Lütfen dinleyin.
Ya Ümit abi Talha'ya oy ver de ölmeyeyim ya.
Sen miydin lan?
Hayır yani beni boşuna öldürdün. Versene Talha'ya oy.
Ya oğlum emin olamadım, ne yapayım?
Emrecan abi olduğunu düşünüyorum ben. Teşekkürler.
Katil yaşıyor hala. Emrecan da değil. What? Eyvah eyvah. Kim buldu, ne oldu?
Ümit abi gözümün önünde öldürdü.
Eren, <laughs> Eren, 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 Eren. Abi üst tarafta üst tarafta görev yaptım.
Gözümün önünde öldürdü, vente kaçıyordu.
Tamam.
Sonra alt tarafta tam Eren'le ölüyü gördüm. Report düğmesi yandı.
Abi ben geldim, elektrik odasına girdim. Orada e, yeşilli görev yapıyordu.
Tamam.
Birden baktım, e, ölüsünü gördüm. Yukarı çıktım baktım Ümit, Ümit abi vente kaçıyordu. Hemen reportladım.
Hasan abi.
Dayı Hasan abi size bırakıyorum. Siz bilirsiniz.
Oğlum adam sana vente kaçıyor dedi.
Hasan abi ne diyor?
Cevap vermiyorsun. Ne yani?
Abi dedim ya ben işte vent değil abi o üst tarafta hani iki tane görev var ya sağ sol.
Evet.
Hasan abi. Hasan abi.
Elektrik odasındaki görevi yaptım abi. Çıkacaktım dışarı, o alt tarafında ölüyle Eren'i gördüm.
Ee, Hasan abiyle yan yana çıktık şeyden de. Ümit'in biraz bana şeyli gibi geldi sesi. Şöyle blöf yapıyor gibi geldi. Bence Ümit gibi.
Vallahi ben hiç bilemedim ya. Şimdi ya Eren ya Ümit. Fatih'ten şüpheli değilim. Daha başlar başlamaz da ne oluyor ya? Onlar niye hepsi oraya gitti? Görev bu tarafta da. Ee, ya Ümit ya Eren. Ümit çok şey konuştu. Ee, kendinden emin konuştu. yüz sekiz yetmiş beş. yüz sekiz yetmiş beş. Kes sen sen beni kes. Değil. Tam Fatih değil. Aha. Selamun aleyküm.
Aha. Aleykümselam.
Ölü ölmüş gençler.
Ümidi. Şimdi ne diyeceksin Ümidi?
Nerede gördün dayı?
Hasan abiyle yan yanaydık zaten biz.
Evet.
Ümit Babo ne diyorsun?
Ya Ümit abi. Ya beni niye öldürüyorsun sen orada Ümit abi? Ya beni öldürme. Eyüp'e oy versek kazanmıştık ya.
Ya yok ya em
Ya Eyüp'e oy versen iki katil kazanmıştık bu oyunu ya.
Hasan abi bekliyor mu daha? Versene Hasan abi.
Verdim ya çok.
Ya hayır o değil de.
<laughs> Çoktan verdim de.
O değil de.
Yalnız benim anlamadım. Bana güven abi diyor bir de ya.
Dedim abi sana. Abi
Ya
Ya Ümit abi, Ümit abi var ya hayatımdan nefret ettim bu oyundan ya.
dedim. Baş dedim.
Emrecan, Emrecan.
Oyundan nefret. Ya orada Eyüp'e oy versen de üçe üç oy olsa da ikimiz katil olsak da bu oyunu kazansak ne olurdu ya? Ya beni s**tim sen
Emrecan.
Ya orada zaten ben Ümit'ten niye şüphelendim biliyor musun?
bana.
Çocuk diyor ki vente girdi diyor, Ümit'te ses yok falan böyle.
Hasan abi ama girmemiş.
Yani başka zaman olsa var ya, ne venti kardeşim ben oradan çıkmadım elli tane laf söyler.
Hasan abi.
Aa, kardeşim.
Hasan abi vente girmedim.
Ümit abi beni var ya çok iyi sattın ya.
Eren